İlim bir sudur, önünde durulmaz. Hafızlık bir şereftir, herkese nasip olmaz.
Hafızlık bir nur, hak etmiyorsan geri dur.
Feda olsun gençlik çağımız, hafızlık son durağımız.
Sular akar akar durmaz, hafızlık yüksek mertebe, herkese nasip olmaz.
Hafızın tacı haktan bir taçtır, beşer buna ebediyen muhtaçtır.
Kur'an nazlı bir maşuk, hafız sabırlı bir aşık.
Gözleri yıldızlara, dilleri bala benzer. Dervişler der ki hafızlar güle benzer.
Arapça hoştur, hafızlıkla coştur, koştur hafızım koştur.
Hafızlık hoştur, al eline Kur'an'ı, koştur hafızım koştur.
Amellerim biçim biçim, ölürüm ben Allah için, şeytan bana düşmandır, hafızlık yaptığım için.
Ezberim biçim biçim, ölürüm ben hafız için. Alem bana düşmandır, hafız olduğum için.
Hafızlık bir sudur, içen huzur bulur. Güller güzeldir diken olmazsa, hafızlık güzeldir dertler olmazsa. Hafız sen hafız dediler, istemeden verdiler. Hafızlık bir minibüstür, bilmesini bilmeli. Son durağa gelince inmesini bilmeli. Senesi mühü alel hurdum, ben hafızlıkta hayat buldum, ne haber?